elli tane gerekçe bulur canım.
Şimdi bugün için ama İsrail'in korunması Amerika açısından en
O hiç oraya girmez bile.
Tamam, eyvallah.
önemli başlık.
Eyvallah.
İsrail'i korumak için elinden geleni yapacak.
Yani İsrail koruna İsrail fiziksel olarak korunabilemez.
Körfez'deki
Yani bir büyük savaşta İsrail korunabilemez.
Basra'daki Amerikan güçlerinin, oradaki Amerikan gemilerinin İran'a saldırabilmesi için bir gerekçe ihtiyacı var. İran da hazırlık yaptı. Ben İran'ın sessizliğini hazırlık olarak yorumluyorum. Çünkü Rusya'nın gönderdiği S dört yüz bataryaları açıkça söylenmese de birden çok kaynak tarafından teyit edildi. İran'ın bir hava savunma eksikliği vardı. Rusya'dan bunu tamamladığını görüyoruz. Yani şu geçen üç beş haftalık dönemde Rusya'nın daha kararlı yaklaştığını görüyoruz. En azından şunu görüyor Rusya'da belki. Yani bu savaş eninde sonunda olacak. Ben Hakan Fidan'ın bu açıklamasını da Rusya üzerinden elde ettiğimiz istihbarata bağlıyorum. Yani Türkiye İran'dan ve İsrail'den gelen sinyallerden ziyade onların yanı sıra Amerika ve Rusya'dan gelen sinyalleri de iyi değerlendiriyor, iyi okuyor. Ve büyük bir olasılıkla da e, Sayın Fidan'ın elinde böyle bir bilgi var. Yani bu savaşın kaçınılmazlığı yönünde. Bu savaş olursa ne olur'a dair bir şey söylemiştim. Yani İsrail büyük bir zarar görür ama bence şunun olma olasılığı artar. Bölge ülkelerinin İsrail'e yönelik tavrı sertleşir ve belki İran'dan başka İsrail'e yanıt verenler çıkabilir. Bu mümkün.
Şimdi, şimdi bizim şu haritayı bir verebilir miyiz arkadaşlar?
Bence ihmal ettiğimiz bir şey var. Bütün bunları konuş.
Yani İsrail'in burnu bir kırılsa, kabadayı vardır ya bir tane böyle mahalleyi haraca bağlayan, bir tane delikanlı çıkar, bunun façasını bir çizer, burnunu bir kırar. Ondan sonra bir bakarsın bütün mahalleli alacağı olan herkes çıkmış. Ulan sen bana şunu yapmıştın, bunu yapmıştın diye. Öyle bir hani kırılma anı vardır. İran'la İsrail savaşı buna yol açabilir.
Ya İsrail öyle bir güç değil, biliyoruz değil mi hepimiz? Yani İsrail İran'la şunla bununla vesaire falan.
İşte gördük canım, Hizbullah, Hizbullah karargahlarını vurdu, Siyonistleri öldürdü yani.
Ha.
Yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.